İmansız adamda ne merhamet bulabilirsiniz, ne adalet bulabilirsiniz, ne fazilet bulabilirsiniz. İşte ayet-i kerime ve sure-i celile. Eraeytellezî yükezzibu biddin, fezalikellezî yed'ul yetim. Ey Resulüm, ey Muhammed Mustafa'm aleyhissalatü vesselam. Cenab-ı Hak hitap ediyor Resulüne. Eraeytellezî yükezzibu biddin. Din, din kelimesini görüyorsunuz. Ve bunun hususi bir manası daha var. Ceza gününe, ahiret gününe, hesap gününe Kur'an-ı Kerim din günü diyor, din diyor. Hani Sure-i Fatiha'nın hemen mütakip ayetinde görüyorsunuz. Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin, din gününün sahibi demek o. Din gününün sahibi. Din kelimesi aynı zamanda ceza manasına geliyor. Ahiret günü manasına geliyor. Hesap günü manasına geliyor. Eraeytellezî yükezzibu biddini, yani biyevmil hesabi. Hesap gününü inkar eden, tekzip eden, yalan sayan, bunun böyle şeyin aslı yoktur diyen insanı gördün mü Muhammed Mustafa'm diyor, Rabbül Alemin haber veriyor. Bütün küfürlerin, merhametsizliklerin, zulümlerin, ölümlerin, dehşetlerin, şiddet ve hiddetlerin temelini araştırın. Allah ve ahirete imansızlık yaptığını, uhrevi hayatın kabul edilmediğini ve bir inkarın, reddin yaptığını göreceksiniz. Fezalikellezî yed'ul yetim. İşte Resulüm o yetimi itip kakan, tekme tokat o yetimi döven, o yetimi sokaklara kaldırıp atan, işte ahireti inkar eden o kafiri, o zalimi, o mel'unu gördün mü Habibim, gördün mü diyor Cenab-ı Hak. Kimdir o? Tefsir kitaplarını açar okursanız göreceksiniz ki El-Maverdi diyor ki bu ayet Ebu Cehil hakkında nazil olmuştur. Ebu Cehil. Cehil, cehalet demek biliyorsunuz, cehalet. Ebu Cehil demek cehaletin babası demek Arapça. Ebu, eb, Arapça baba. Ebu Cehil, cehaletin babası. Cehaletin esası. Ebu Cehil namında İslam'ın en büyük düşmanlarından birisini Resul-i Zişanımız Ebu Cehil diye bu şekilde belirtmiş. Kıyamete kadar bunun bu künyesi devam edecek. Bu sıfat devam edecek. Cehalet sebebiyle inkar etmişti. Cehalet sebebiyle. Bir türlü Habibullah'ı anlamamıştı. Bir türlü Muhammed Mustafa'yı anlayamamıştı aleyhissalatü vesselam. Kavrayamamıştı. Mütemadiyen onu inkara yönelmişti. Ve peygamberi inkar etmesinin sebebi sadece gururuydu, servetiydi, zenginliğiydi. Ve mütemadiyen diyordu ki peygamberlik kala kala Ebu Talib'in, Abdülmuttalib'in yetimine mi kaldı? Muhammed'dir ki peygamber olsun diyordu. Servetine güveniyordu. Eğer peygamberlik iyi bir şey olsaydı benim gibi zenginlere verilirdi. Böyle yetim gibi, yetim kalmış bir insan nereye peygamber olsun diyordu. İçinden kin taşıyordu. Onun dini kiniydi. Ve bildiği halde de inkar ediyordu. Her şeyi gördüğü halde inkar ediyordu. Cehaletin bundan daha büyüğü olamazdı.
Mütemadiyen onunla uğraşıyor, onu hakaret altına almak istiyor, ona sataşıyor, alay ediyor, alay ediyor, hakaret ediyor ve eline geçen bütün fırsatları değerlendirmeye çalışıyordu. Bu sebeple bir seferinde de Ebu Cehil La'in, Allah'ın lanet ettiği Ebu Cehil bir gün güneşin batmasına doğru, gruba doğru yolda giderken karşıdan Hazreti Muhammed'in geldiğini gördü aleyhissalatü vesselam. Karşıdan Habibullah'ın geldiğini gördü. Onun karşısına doğru gidiyordu. Arada bir hayli mesafe vardı. Tamam dedi, Muhammed'i yakaladım, onu bir hesaba çekeyim, suale çekeyim bakayım dedi. Ve hemen yere eğildi, yere eğildi, iki avucuyla yerden bir şeyler topladı, avucunu sıktı. Resulullah'ın huzuruna gelince, bil bakalım ey Muhammed, benim bu avuçlarımda ne var, kaç tane var, adedini, cinsini, nev'ini, şeklini bana tarif et bakayım. Eğer bilirsen sana peygamber de iman edeceğim dedi. Avuçlarındakinin cinsini, adedini, sayısını, miktarını bileceksin. Tam çıkarsa sana iman edeceğim dedi. Gaye hakaret. Allah Resulü Allah'ına sığındı, nübüvvetin kendisine verdiği imkanları kullanarak bir mucize ortaya koydu ve dedi ki, ey Ebu Cehil, avuçlarının içinde ne var diye bana soruyorsun. Anlıyorum, ister misin daha başka bir şey tecelli etsin? Senin avuçlarının içindeki olanlar benim kim olduğumu söylerse kabul edecek misin dedi. Benim avuçlarımın içindeki. Bunu duyar duymaz Ebu Cehil bütün bütün hırçınlaştı. Olur şey değil diyordu. Olacak şey değil diyordu. Tabi tabi kabul ettim diyordu. Ve Allah'ın Resulü Rabbül Alemine sığınır sığınmaz Ebu Cehil'in avuçlarındaki çakıllar, taşlar, çöpler lisana gelerek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü diyordu. Ve avuçları kazan gibi kaynıyordu. Buna karşılık, buna mukabil avuçlarındaki çakılları yere çarparak amma da sihirbaz mısın yahu Muhammed dedi. Ne büyük sihirbaz mısın dedi. Ne kadar dedi dehşetli bir adamsın. Yine onu tembih. Ona iman etmedi, onu katiyen kabul etmedi ve ona karşı çıktı, onu redde inkar etti. Efendiler, işte bu yüzden Ebu Cehil, bugün İslam imanını kabul etmeyenlere bakınız, profesör dahi olsa cahil olduğunu göreceksiniz. Netice oraya çıkacak. İslam imanından kime ne zarar gelmiş? İslam itikadından dünya ne zarar görmüştür ki nesillerimize İslam imanını aşılamakta bu kadar ayağa kalmışızdır? Üniversitelerde İslam imanı okutulsaydı hiç böyle bir faciayla karşılaşmak mümkün müydü? Okullarda İslam imanı okutulsaydı hiç böyle bir facia zuhur edecek miydi? İşte tarihimiz meydanda kardeşlerim. Hadiseler meydanda. Adam gündüz gözüyle öyle teşkilat kurmuş, öyle yeraltı örgütleri kurmuş, öyle eğitim görmüş, Filistin'de, şurada burada öyle korkunç eğitimler görmüş ki jandarma bile o eğitimi görmemiş, polis bile o eğitimi görmemiş. Gündüz ortasında, milletin ortasında 15 milyon tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını silahlı katle alıp gidebiliyor. Bu nesil imanlı olsaydı vallahi böyle olmayacaktı. Korkacaktı Allah'tan. Bu yetimlerden korkacaktı. Kimin hakkını kimden gasp ediyorsun denecekti. İçinde bir endişe olacaktı. Bu yoksa muvaffak olamazsınız diyoruz ve herkese bu hakikati söylüyoruz.
Fezalikellezî yed'ul yetim. İşte o Ebu Cehil, Resulüm, Habibim yetimi itiyor, kaldırıp atıyor, reddediyordu. Sevmiyordu. وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Fakirlere, yoksullara, kimsesizlere, kimsesi olmadığı için adeta sakin olmak, hareketsiz olmak zorunda kalmış insanlara yardıma kimseyi teşvik etmiyordu. Kimseyi tahrik etmiyordu. Kimseye yön ve istikamet vermiyordu. Ebu Cehil'in sıfatları bunlar. Ebu Cehil'in sıfatları bunlar. Ve tefsir kitaplarında hadise şöyle anlatılıyor. Varlıklı her yönüyle o günün zenginlerinin başında gelen adam Ebu Cehil. Varlıklı bir adam. O günkü şartlara, o günkü zaman ve zemin idrakine göre hatırı sayılır büyük bir zengin Ebu Cehil. Birçok insanların da velisi, kefili, vasisi durumunda olan bir insan. Böyle Mekke'de, Mekke-i Mükerreme'de yetim insanlardan babasını kaybetmiş, anasını kaybetmiş, hayatta kimsesi kalmamış bir yetimin de velisiymiş, vasisiymiş. Öyle çaresiz kalmış ki yetim, öyle kimsesiz kalmış ki sırtında kendisini güneşten koruyacak bir paçavra bile bulamamış. Selsefil, yırtık pırtık bir yetim. Geliyor Ebu Cehil'e, diyor ki, halimi görüyorsun diyor, perişanım. Gök kubbenin altında bana şefkat gösterecek kimse kalmadı. Gök kubbenin altında bana merhamet edecek kimse kalmadı. Sen benim velim ve vasiyimsin, geldim huzuruna, ne olur bana bir gömlek ver diyor. Bir elbise ver, bir libas ver, bir sırtımı çıplaklıktan koruyacak bir gömlek istiyorum, bir kamis istiyorum diyor. Bunu bile o kadar düşman, o kadar cahil, o kadar istismarcı, o kadar soyguncu melun ki bu harikulade insanın yüreğini sızlatan bu sahneyi, bu tabloyu bile istismar ederek diyor ki çekil oradan pis yetim. Git ki kendisine yetim olan Muhammed karnını doyursun. Çekil defol. Git ki Muhammed sana bir gömlek versin. Git ki Muhammed karnını doyursun diyor. Çünkü o da yetim diyor. Ve tamamen oradan hücuma kalkıyor. Bütün hedef Resulullah'ı. Bütün gaye, bütün gayret onu tahkir etmek haşa. Evet. Yetim ısrar ediyor. Ben kimseyi tanımıyorum diyor. Benim kimsem yok. Sırtıma bir gömlek istiyorum, başka bir şey değil diye ısrar edince Ebu Cehil kalkıyor, o yetimi öyle tekmeliyor, öyle tokatlıyor ki bir paçavra gibi sokakta böyle bir taş takla atarak cadde ortasına uzanıyor. Zavallı bir yetim, kimsesi olmayan bir yetim. Efendiler, bir insanın milyonlar değil, trilyonlarca parası olsa, bir insanın sınırsız serveti olsa, bir insanın kasasındaki parasının sayısını bilemeyecek kadar zengin olsa ama onun yüreğinde iman yoksa, kalbinde iman yoksa Allah katında bu adamın Ebu Cehil'den hiçbir farkı yoktur. Servetler imanla kıymetlenir. Mülkiyetler imanla kıymetlenir. Varlıklar, sermayeler, kapitaller iman ile kıymetlenir. İmansız olan bir yürekte merhamet bulamazsınız, imkanı yok. İmansız olan bir yürekte merhamet namına bir şey bulamazsınız. Ebu Cehil'de işte onun yüreğinde iman olmadığı içindir ki merhamet bulunmamış ve o yetimi sokağa atmak suretiyle tekmelemiş ve tokatlamıştır. Fezalikellezi yed'ul yetim diyor Cenab-ı Hak. O yetimi kimsesiz gördü de, sahipsiz gördü de onu kaldırıp sokağa attı, onu eliyle itti, dövdü, her türlü hakaret ona reva gördü.
Yetim çaresiz kalıyor. Hüngür hüngür ağlayan bir çehreyle, perişan bir vaziyetle sonra sonra Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'a geliyor. İçeri giriyor. Ya Resulallah, Ebu Cehil'in huzuruna gittim. Şu çıplak olan vücuduma, perişan olan vücuduma bir gömlek istedim. Gömlek vermeyi şöyle bırakın, beni kırbaçla perişan hale soktu ya Resulallah. Beni perişan etti. Şu sırtımdaki yaraları görüyor musun dedi. Beni itti, kalktı ve beni tekme tokat sokağa fırlattı. Ya Resulallah deyince Allah Resulü öylesine ağladı ki gözlerinden dökülen yaşlar mübarek sakalını adeta suya batmış gibi ıslatmıştı. Orada Allahu Teala'nın verdiği galeyan altında yehtezzül arşu min bükâil yetim. Yeryüzünde gök kubbenin altında sahipsiz kalmış bir yetimin ağlamasıyla arş-ı âlâ titrer, arş-ı âlâ sallanır buyuruyorlardı. Sahipsiz, Allah'tan başka kimsesi kalmamış insanlar. İmansız bir yürekte merhamet olmayacağını ne güzel ispat ediyor Kur'an-ı Mübin. Elbette. Resul-i Zişan öylesine ağladılar ki buyurdu. Fakat ne çare? Resul-i Zişan o dakikaya kadar elinde ve evinde ne mevcutsa hepsini dağıtmış, yanında kendisinin zaruri sırtındakinden başka hiçbir şeye malik bulunmuyordu. Resul-i Zişan'ın metodu buydu. Ne geçerse eline en asgari miktarda kendisine aldıktan sonra onu dağıtmaktır Resulullah'ın adeti, sünneti ve hakikati. Hadis kitaplarında çok derin bir hikmetle anlatılır. Bir seferinde sahabe-i kiram Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain buyurmuşlar ki, diyorlar ki bir ikindi namazıydı. İkindi namazıydı. Resul-i Zişan Mescid-i Saadet'te bize ikindi namazının farzını kıldırmışlardı. İmam oluyor Allah'ın Resulü. Onun ardında namaz kılan sahabenin kıymetine, onların ulviyetine, onların hakikatine insan idraki bile ulaşamıyor. Allah Resulü'nün arkasında cemaat olmak ne büyük saadet ya Rabbi, ne büyük fazilet ya Rabbi. Sahabe sınıfı. Namazı bize kıldırdılar, selam verdiler. Namazdan çıkar çıkmaz adetinin hilafına birdenbire telaşla ayağa kalktılar ve omuzlarımıza basa basa mescidi terk edip kendi mübarek odasına gittiler diyorlar. Odasına gitti Allah Resulü. Ve bir müddet bekledik. Mütebessim bir çehreyle, güle güle, tatlı bir yüzle tekrar cemaatin arasından geldi, mihraba geçti, yüzünü bize çevirmek suretiyle buyurdular ki, niçin böyle acele acele cemaatin içinden çıkıp gittiğimi merak etmişsinizdir. Evet, namazdan sonra hemen hatırıma geldi. Evde bir miktar fakirlere dağıtılması gereken bir miktar para bulunuyordu. Bir miktar para bulunuyordu. Namazdan çıktıktan sonra onun dağıtılması gecikmesin diye, Allah'ın rahmeti, merhameti gecikmesin diye hemen gittim yoksullara dağıttım, onun üzerine geldim buyuruyorlar. Sünnet-i Muhammediye buydu. Ah, insan bu hakikatleri ve bu sahneleri gördükten sonra bizim halimize, bizim yaşayışımıza, bizim harekatımıza bakıp da Müslüman olduğumuzu söylemek bile insana ağırlık veriyor, emin olun. Ağırlık veriyor. Nitekim tabiinden Hasan-ı Basri'ye soruyorlar.
Rahmetullahi Teala aleyh Hasan-ı Basri çok büyük bir alim. Bütün kütüb-i diniyede ismi zikrolunan büyük bir alim, büyük bir müçtehit. Hasan-ı Basri fakat Resul-i Zişan'ı görememiş, sahabe sınıfından değil, fakat sahabenin hepsini görmüş, sahabeyle oturup kalkmış, sahabeyle yemiş içmiş bir insan Hasan-ı Basri. Tabiinden olanlar ve daha sonra gelenler soruyorlar Hasan-ı Basri'ye. Hasan-ı Basri'ye soruyorlar, ey Hasan diyorlar, sen ashab-ı kiramı çok çok gördün, sahabe-i güzini çok defa gördün, oturdun konuştun. Onlar nasıl insanlardı? Ashab-ı kiram nasıl insanlardı? Bize tarif eder misin diyorlar. Hasan-ı Basri öyle çarpıcı bir cümle kullanıyor ki başka türlü ifade edemiyor. Efendiler diyor, ashab-ı kiram öyle insanlardı ki siz onları görseydiniz bunlar deli divane olmuş derdiniz. Divane olmuşlar bunlar, deli insanlar dediniz. Sahabe-i kiram da sizi görseydi bunlar Müslüman değildir diye imza basarlardı diyor. Ta o zaman. Bunlar Müslüman değil diye haykırırlardı diyor Hasan-ı Basri. Kardeşim, ümmeti Muhammed onun yolunda, onun sünnetiyle, onun hayatıyla, onun harekatıyla, onun sekenatıyla hemhal olmadıkça hangi ümmeti Muhammed'den bahsedeceksiniz? Bizim farkımız öbür ümmetlerden, Yahudilerden, Hristiyanlardan bizim farkımız ne olacak? Yahudi de faiz topluyor, sen de faiz topluyorsun. Hristiyan da faizlemezse farkın nedir? Senin farkın İslam'ın ve Hz. Muhammed Mustafa'nın yolunda onun hayat tarzını aynen tatbik etmendir. Başka şey yok bu işin. İşte Ebu Cehil'in bu hadisesi bitmedi. Çok acayip. Resul-i Zişanımızın tavrı edası çok insanı içten yaralayan bir hadise. Vicdanları ürperten bir hadise. Daha sonra Ebu Bekir Sıddık devreye giriyor. O da büsbütün bir hadise. Bunları uzatmayayım. Ezan-ı Muhammedi okundu galiba. Haftaya Allahu Teala nasip ederse, haftaya bunları ince ince, çizgi çizgi nakletmeye çalışayım.